Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir cumartesi günü gece bayağı bir ayaz yaptı, don yaptı, her şey yaptı, fırtınasıydı, karıydı falan. Bayağı bir şey yapıyor. Bildiğiniz üzere kümesim ahşap olduğu gibi çok yavru zayiatı verdim. Ben de ne yaptım? Yemedim, içmedim. Gittim, sağdan soldan araştırdım ve bir şey bulup getirdim. Acaba ne buldum? Şimdi kümese girelim bakalım. Oo, güzel. Evet arkadaşlar, kümesin içindeyiz. Burada bir yavrumuz var. Burada bir yavrumuz var. Etti iki. Burada yumurta var. Burada yumurta var. Ondan sonra burada iki yavrumuz var. Dün çıktı. Başka ne vardı burada? He. Çakal Bursa. Çakallar da buraya tekrardan yumurta bırakmışlar. Dişi yatıyor. Erkek burada. Son demlerini yaşıyor. Bir yavrusunu yaşatamadık. O da maalesef balkonda yaşatırım dedim. Burada vahşice başka bir kuşun folluk kapması sonucunda parçalanarak ölmüştü. Aşağıda da donarak ölmüştü. <coughs> Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle dönersek. Burada da bir yavrumuz var. Bunu mezattan yumurta olarak aldıydım. Salmada. O yavrumuz da çıktıydı. Burada da bir et yavrumuz var. Ve şöyle biraz daha geriye gideyim. Ve sürpriz. İster inanın ister inanmayın. Benim evimde böyle bir alet yok arkadaşlar. Fanlı, üflemeli, ısı vermeye başladı. Daha takalı bir 5-10 dakika oldu. Montajını yaptım. Hemen çekime başladım. Bence güzel oldu. Seyyarı şimdilik şuraya koydum. Şu birkaç günü bir atlatana kadar kümesi ısıtır mı, ısıtmaz mı diye bunu da böyle bakacağız. İnşallah ısıtır. Tatlış, ne yapıyorsun? Bu tek yumurtlamış. Bu kuşumuz da tek yumurtlamış. Niye öyle yapmışlar bilmiyorum. Sormadım henüz. Bu arada yemliği daha önce göstermiştim ama net görünmemiştir belki, bir de böyle göstereyim. Dakikayı doldurayım arkadaşlar. <laughs> Artık ya yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bu da şimdilik böyle kalsın. Bakalım. <coughs> Ben daha kahvaltı yapmadım. Saat 11'e geliyor neredeyse. Sabahın köründe Koştura koştura böyle bir şeyler aramaya çalıştım. Buldum. Normal bir UFO gibi bir ısıtıcı koymam olmazdı buraya. Devrilme, yakma şeyi olurdu. Ufak bir fan alacaktım. Ama şu an ya sigorta attı ya da çekerken fişi çektim. Kapandı şu an. Allah Allah. Ona hemen bakmam lazım. Neyse arkadaşlar. Gün içinde bir şeyler olursa ekleme yaparım. Olmazsa canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dün sabah bir çekim yapmıştım. Kısadan bir şöyle bir ufak bir bilgilendirme gibi. Kuşlarımız donduğu için klima aldıydım. Maalesef sabaha kadar klimamız çalışmasına rağmen yavrularımızdan biri kanat kuyruk çıkacak olan bangomuz, bu da donarak ölmüş. Çok hiperaktifti. Geçen gün ben bunu çoğu kuşçu arkadaş bilir, tastan yürüyüp kendini aşağıya atmıştı. Fıkır fıkır bir şeydi. Tasın ta ucunda buldum. Annesi babası altına çekememiş. Toparlayamamış. Bu da açıkta. Maalesef donmuş. Dün akşam bayağı bir soğuk vardı. O ayazda. Aa, o ne? Kuş geliyor. Akkanat bir şey geliyor. Gel gel. Gidiyor ama. Nereye gidiyor? Şunu şöyle bir yavrumuzu bırakalım. Bayağı bir donmuş yavrumuz. Akkanat bir şey geldi ama gelmesiyle de gitmesi bir oldu. Hala gezeliyor. Karları temizlemeden önce bir tane de tel kuyruk geldi. Karşıdan ağrı geldi. Tekrardan bir dönüş yaptı. Karşıya devam etti. Tepeme geldi. Bir, o martıya bak. He, yavruyu buraya bıraktım ya sandığın için. Onun kokusunu aldım. O kadar alçaldı yani. Bir tane döneğimiz çıktı. Dolapçımız çıktı. Martı da baba baba baba. Yavruyu oradan kestirdi gözünü. Vallahi çatıya inecek ya. Şu akkanat olan kuş nereye gitti? Neyse şöyle kısadan bir de şunları bir kaldırayım. Ondan sonra kapatır giderim. Üşütmenin fazla da bir alemi yok. Hadi bakalım.
Erkeğimiz uçmuyor zaten. Sabah sabah şöyle bir coşturalım. Şunları da şöyle. Pazar sabahı fazla da ses yapmak istemiyorum. Ay maşallah. Ay dolapçımız geliyor geliyor. Ay maşallah. Düşeceğim lan. Bayağı fena geldi. Aa karabaş. Bizim karabaş mı? Aynen. Bizim karabaş gidiyor. Çapar burada. Dönek burada. Bursa orada. Karabaş gidiyor. Ana. Bizim karabaş şu an bayağı uzaklarda arkadaşlar. Heh, geldi, minareye kadar geldi. Çaparımız döndü geldi. Dönüş yukarıda. Bir tek tire kelebekleriyle dönerimiz kaldı. Karabaş da minareye kadar gelmeyi başardı. Hadi ya. Hadi kızım. Hadi kızım. Vallahi bir daha kaldırırım bunları. Toparlayamazsa kafayı ama yok. Hayır, şu an rüzgar esmiyor. Mikrofon takılı değil. Gayet sakin bir hava. Kar topluyor. Ama oho, pervane yapa yapa gidiyor. Beyazlar havada. Benim havada hala kuşum var ama karabaş alçalı alçalı gidiyor. Döneğimiz terse gidiyor. Şöyle bir ufaktan bir düz kuşlara bir daha bir tokat vuralım. Hadi be kızım. Aldı kendini aşağıya. Yok, çıktı. Vallahi aşağılarda bir yerlerde geziyor şu an. Hadi kızım. Evet öyle gel. Minareye doğru geliyor arkadaşlar şu an. Hadi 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 hadi. Hiç gözünüzün yaşına bakmam. Çapar. Hadi fırla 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 fırla. Üşüyorum. Donuyorum yok. Hadi. Minareye kadar geldi. Neredesiniz? Hadi karabaş. Of, yapma şunu be kızım be. Alttan bir tane daha beyaz güvercin daha çıktı. Bizim karabaş şu an 300'ü semalarını geçti. Çin Çin dereyi geçti gidiyor. Hayır, hava berrak, durgun. Nereye gidiyorsun? Neyin var acaba?
Allah Allah. Hala dönüyor aşağıda arkadaşlar. Arada bir kafayı kaldırıyor, yükseliyor. Şu giden kim? Sarı. Bu gelen ne? Aa, benim bıcırık mı lan bu? Aynen. Vah. Bıcırık da havadaymış. Bıcırığı gösterirken Bursa görüntülere takıldı. Bıcırığımız bile geldi ya. Karabaş nasıl gelmez ya? Arkadaşlar şu haliyle bu kuş nerelere gitti geldi şimdi? Karabaş yok. Hala yok piyasada. Minarenin arkasına kadar geliyor, geri gidiyor. Mikrofon da takılı değil. Yani rüzgar yok. Rüzgardan tokadını yedi desem o da değil. Neyse arkadaşlar, ben şu dönüşleri bir içeri alayım. Beklemeye devam. Mecbur bekleyeceğim. Arkadaşlar, karabaş dişiden haber yok. Ama eserli karabaşımız da havada. Gelmeye zorluyor. Gel, gel, gel. Eserli haliyle o da aldı başını gitti. Hala gidiyor. Bu arada şu sarı binanın üstünde bir tane dolapçı gördüm. Dedim ha kaçak. Kelebek için kuş kaldırıyordum. Oradan bir anda alttan ağrı geldi, oraya kondu. Bizim Karabaş'ta şu an Caner'in üstünden ağrı geliyor. Hadi ama gelemiyor. Oradan sonra aşağı kıvırıyor. Karabaş da piyasada yok. Karabaş, karakuyruk, kelebek dişimiz maalesef şu an hala piyasaya çıkmadı. Ay ay. Şöyle bir kuş gösterelim, geliyor. Diğer karabaşımız tepemize kadar geldi. Bakalım. Gel, gel. Hadi. Şşt. Gene saldı kendini aşağıya. Aşağıya aşağıya gidiyor. Ve martıya bak nereden geçti. Hadi. Şuraya kadar gelmişken iyi. Tepemize kadar geldi. Gel, gel.
Evet arkadaşlar. Eserli karabaşımız eserli haline bayağı aşağılara gitti. Oralardan geldiğine göre diğer kelebeğimiz niye gelmedi? Nasıl bir şey yani? Sapasağlam bir kelebek. Aklı fikri yerinde. Arkadaşlar kaçan karabaşımız tepemize geldi. Geldi, dönüşünde kurban olduğum gel. İnşallah bizimkidir. Evet, dönüşü güzel. Vallahi aynen bizimki. Aferin benim güzel kızıma be. Maşallah sana da. Helal olsun sana da. Ha. Vallahi Fikret'e 10 kilo tatlı alsam çenesinden kurtulamazdım. Bir anda şöyle gösterebilecek miyim bakayım. Ne kadar gösterebilirim bilmiyorum da. En yakın zoom'um bu. Şu uzaktaki yeşil bir bina var. Size şu karaltı gibi görünüyor. Onun arka taraflarından çıktı geldi arkadaşlar. 300'de kaybolduydu. Onun arka tarafından çıktı geldi. Helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. İyi neşelendim. Aha. Evet arkadaşlar. Saatler 10'a geliyor neredeyse. 8'de gitti. 2 saat sonra yolunu buldu. Şimdi nereye gitti lan? Heh, orada. İyi. Şimdi içeri alalım. Kapatalım. Daha ben kahvaltı yapmadım. Onu da halledeyim. Arap dolapçılarımız, bıcırıklarımız da burada. Hadi bakalım. Bu çekimim de bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin.